Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok şık torba çanta modelini çalışacağız. Arkadaşlar ben kağıt iple ördüm. Sizler istediğiniz her tür iple rahatlıkla örebilirsiniz. Sadece örmesi bir gününüzü alıyor. Ben bir günde ördüm ve gerçekten çok şık oldu. Hemen şöyle arkalı önlü göstermek istiyorum. Muhteşem güzellikte, bakar mısınız? Hemen içinde göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben yine terzime astarımı diktirdim ama fermuar ve çıt çıt eklemedim. Sizler fermuar ya da çıt çıt ekletebilirsiniz. İplerimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle 6 renk kullandım. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben evde olan artık iplerle ördüm. Tam olarak kaç gram gittiğini bilmiyorum ama sizlerin de elinizde artık ipler varsa değerlendirebilirsiniz bu güzel çantayla. Evet, hemen tığımdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben 3 milimlik tığ kullandım. Sizler elinize yatkın herhangi bir tığ rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, isterseniz bu güzelliğin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bir de bu videoyu beğenirseniz bana gerçekten büyük bir destek olmuş olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle motifle ve siyah kağıt iple başlıyorum. Sihirli halkayla başlıyorum. İpimi halka haline getirdim. Birleştiği noktadan tutuyorum. Ve halkamın içine 2 zincir çekerek başlıyorum. Şöyle üçlü gruplar yapacağız. Yani 3 tane ikili trabzan, bir zincir. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Ve bir tane daha üçlü trabzan, ikili trabzan yapıyorum. 3 tane. Gruplarımız 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 tane ikili trabzan. Toplamda 4 grubum olacak. Şöyle sihirli halkamın ipinden tutup ortayı küçültüyorum. Bittikten sonra ortayı küçültmek zor oluyor. Kağıt ipler kopabiliyor. O yüzden böyle örerken ağır ağır kapatmayı tercih ediyorum. Siz de o şekilde yaparsanız sorun yaşamazsınız. Üçüncü grubumu yapıyorum. Araya bir zincir çektim. Şöyle iyice ortayı küçülteyim. Evet. Ve dördüncü grubumu yapıyorum.
3 tane ikili trabzan. Evet. 4 tane grubumu yapmış oldum. Bir zincir çekiyorum. Ve hemen karşıdaki ilk yaptığım zincirin tepe noktasına battım. Şu şekilde kaydırmayla kapatıyorum. Şöyle sıkıştırıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. İpimizi kopararak yapıyoruz ama kesinlikle ip kalıntısı kalmıyor. Çünkü örerken saklıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kırmızı ipimi alıyorum. İpime bir düğüm atacağım. Hemen kopardığımın karşısından başlıyorum. Şöyle ipimi bir zincirlik bölüme sabitledim. 2 zincir. Bakın bu kırmızı ipi artık ipi arkada yürüteceğim. Çektiğim zincirle beraber 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aralarda hep bir zincir çekiyorum. Ama kasma yaparsa 2 zincir de çekebilirsiniz. Hemen karşı tarafa geçtim. 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 tane ikili trabzan köşelerimizi yapıyoruz. Arada bir zincirim var. Pardon, aralara zincir çekmiyoruz. Kusura bakmayın. Sadece köşelerde birer zincirimiz var. Aralarda zincir çekmeyelim. Ve köşeye geldim. Bakın siyah ipimi sakladım gördüğünüz gibi. Hemen siyah ipimle birlikte örmeye başlıyorum. Şöyle burayı kesmeden göstermek istiyorum. Hem ipleri nasıl saklıyorum, ip kalıntısı nasıl olmuyor. Bu hepimizin bildiği bir model zaten. Hanım Dilandı modeli ama aralara hiç zincir çekmiyoruz. Hani çok aralarda açıklık olmasın diye bunu yapıyoruz. Bakın bu şekilde hemen göster. Bakın hep saklanmış. Bunları direkt kesebiliriz. Zaten örerken sakladığımız için kesinlikle sorun olmayacaktır. Bakın tertemiz. Hiçbir kalıntı kalmıyor. Hemen karşıya geçiyorum bir zincirlik bölüme.
Oraya da aynen bakın köşelerimi yaptım. 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 tane ikili trabzan. Evet. Üçüncüyü yapıyorum. Aralara zincir çekmiyoruz. Yine hatırlatmak istiyorum. Az önce şaşırdım. Aralara zincir çekmiyorum. Hemen ilk yaptığım yarım başlamıştık. Onu tamamlıyorum. 3 tane ikili trabzan yaparak bitiriyorum. Aralarda hiç zincir yok. Sadece köşelerde bir zincirim olacak. Bir zincir yapıyorum ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına battım. Kaydırmayla kapattım. İpimi kesiyorum. Ve ikinci sıramı da tamamlamış oldum. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, bazı iplerim ince, bazı iplerim kalın. Artık iplerim olduğu için hepsini aynı kalınlıkta maalesef ayarlayamadım. O yüzden sizin de artık ipleriniz aynı şekilde ise ördükten sonra bir büzülme olacaktır. Onu engelleyemezsiniz. Çünkü hem ince hem kalın, inceler daha sıkı olacak, kalınlar daha geniş olacak, bir büzülme olacaktır. Ama kesinlikle endişe etmeyin. Hemen buharlı ütüyle, şöyle ılık buharlı ütüyle üzerinden geçtiğinizde yine o dümdüz olacaktır. Zaten toparlayacağımız için çok toplanmış bir çanta da bizi mutsuz etmeyecektir. Onu da baştan söylemek istedim. Hani işte ben yapıyorum ama toplanıyor derseniz o hiç önemli değil. Zaten toplayacağımız bir çanta. Evet, bakın köşeden başladım. Yine yarım köşeyle başlıyorum. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen bakın arkada da krem ipimi yürüttüm. Onu da bakın yürüttüğüm için kesiyorum. Ve yine arkada birazdan da şu sihirli halkayı saklayacağız. Evet. Bakın ortada boşluğum var. Hemen ortaya 3 tane ikili trabzan. Hiç zincir çekmeden köşeye geliyorum ve köşeyi yapıyorum. Her sırada bu ortadaki bir grup bir tane artacak arkadaşlar. Bu şekilde motifimiz de büyüyecek. Bir zincir ve yine köşeyi yapıyorum. 2 3. Hiç zincir çekmeden buraya geçtim. 3 tane ikili trabzan.
Ve bakın buradaki ipimi de yine şöyle sıkıştırıyorum ve arkada şöyle gizleyerek örüyorum. Bakın hemen köşeye geldim. Köşede yine 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 tane ikili trabzan şeklinde sıra sonuna kadar ilerleyeceğim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına battım. Kaydırmayla kapattım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Hemen şöyle arkasını çevirdim. Bunu kesebiliriz. Sakladık ve daha ince bir tığ alıp şöyle sihirli halkamın ipini öncelikle bir düğüm atıyorum ki çözülmesin. Şöyle, evet. Daha sonra da içten yürütüyorum. Şu şekilde. Siz daha ayrıntılı bir şekilde yürütürsünüz. Ben şimdi üstün körü yürüttüm ve bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir ip kalıntısı yok. Evet, hemen diğer renk ipimi alıyorum. Ve eminim ki anlaşıldı ama yine dördüncü sırayı da göstermek istiyorum. Bakın kestiğimin tam karşı bölümüne bağlıyorum. 2 zincir çektiğim zincirle beraber ve gördüğünüz gibi artık ipimi de arada yürüterek 3 tane ikili trabzan yaptım. Arada hiç zincir çekmeden bakın bir altta bir tane yapmıştık şunu. Şimdi iki tane yapacağız. Boşluklara 3 tane ikili trabzan, yani grubumuzdan 2 tane yapacağız şimdi. Bir üst sırada 3, bir üst sırada 4 şeklinde her bir sırada bir tane artacak. Zincir çekmiyorum. Hemen ikinci boşluğa geçtim. Ve 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Evet. Hemen köşeye geldim ve 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 3 tane ikili trabzan şeklinde tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi bakın kasma oluyor. Şöyle elimle düzeltiyorum. Kağıt ip sonuçta.
Ve her ip aynı incelikte olmuyor. Bunu üst üste söyledim, farkındayım. Ama dediğim gibi bazı arkadaşlarımız endişeleniyor. İşte topladı, çekti, sorun olur mu diye. Kesinlikle bir sorun olmaz. Evet, bu şekilde bakın iki tane boşluğa yine üçer tane ikili trabzan şeklinde ilerliyoruz arkadaşlar. Şu anda dördüncü sıradayım. Ben ne kadar öreceğimi şu anda hiç bilmiyorum. Tahminen 50-55 santim kadar şöyle ölçtüğümüzde 50-55 santim olanı dek örmeyi düşünüyorum. Sizler de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde ben devam edip istediğim boyutlara gelene kadar devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle kare motifimi hazırladım. Toplamda 24 sıra ördüm ve hemen size bir ölçü vermek istiyorum. Tabii ki sizler daha küçük, daha büyük örebilirsiniz. Ama benim ördüğümün ölçüsü, şöyle net bir ölçü vermek istiyorum. 51 santim oldu arkadaşlar. Tam 51 santim oldu. Şöyle tersini çeviriyorum. Arkadaşlar bu şekilde, yani bunu ördükten sonra hemen astarınızı dikebilirsiniz. Ben ilk defa şöyle bir yapışkanla astar aldım. İnternetten aldım. Şöyle hemen bu ters tarafı. Buna göre kestim. Hemen şurada yapıştıracağım. Kameranın önünde biraz zor olur diye şu anda burada yapamayacağım. Buradan artmış kısımları da makasla kesip hemen çantamı büzmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ben öncelikle bunu bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü çantayı büzdükten sonra bunu rahat yapıştıramayacağımı düşünüyorum. O yüzden ben şimdi hemen kamera arkasında astarımı yapıştırıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben yapışkanla astarımı yapıştırdım. Şöyle hemen önünü göstermek istiyorum. Gayet şık oldu. Şimdi ben bu aşamada yapışkanlı olduğu için bu aşamada ben astarımı yapıştırdım. Eğer normal astar kullanacaksanız çanta bittikten sonra da astarlama yapabilir, yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü toplandıktan sonra yapışkanlı astara <laughs> pek gözüm yemedi, yapıştırmaya biraz zor olacak gibi geldi. O yüzden bu aşamada yaptım. Şimdi hemen çantamızı toplamaya başlayacağız. Bakın ben burada ipimi kesmedim. Böyle ipimi burada bıraktım bitiş noktasında. Hemen buradan bakın şöyle bir zincir çekiyorum ve bir zincirlik bölüme battım.
Bir sık iğne yaptım. Şimdi burayı toparlayacağız demiştim. Nasıl toparlayacağız? Hemen netliyorum kamerayı. Evet, bakın. Hemen önümdeki trabzan tepesine batıyorum. İlmek alıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. İlmek alıyorum. Tığımdaki 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Yani burada eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Birer tane eksiltme yapıyoruz. Hemen yanındaki boş trabzan tepesinden ilmek aldım. Onun yanındakine battım, ilmek aldım ve 3 ilmeği aynı anda topladım. Bu şekilde bakın iki tane trabzanı aynı anda batıp ilmek toplayıp 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Bu şekilde diğer uca gelene kadar devam edelim. Köşeyi de göstermek istiyorum. Köşe oldukça basit ama yine de göstermek istiyorum. Yani oraya sadece bir tane sık iğne yapıyoruz ama yine de göstermek istiyorum. Bakın bir battım ilmek, yanındakine battım ilmek aldım. 3 ilmeği aynı anda kapattım arkadaşlar. Burası da çıkmış herhalde. Şöyle şunu da kesmek istiyorum. İlk yeni yeni astarlama yapıyorum. Tabii ki birazcık şeylerim olabilir, <laughs> yanlışlarım. İlk defa astarlama yaptım çünkü. Evet, ben diğer köşeye gelene kadar bu şekilde kapatmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın büzüldük. Ve hemen bakın şu köşedeyim. Bir zincirlik bölüme batırıyorum. Ve burada sadece bir zincirlik bölüme bir tane sık iğne yapıyorum ve az önce yaptığımız gibi yine ikişer ikişer batıp ilmek topluyorum ve 3 ilmeği aynı anda topluyorum. Köşelerde sadece bir tek zincirim oluyor. Bu şekilde ben ilk başladığım noktaya gelene kadar devam edip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Bakın en son, yani ilk yaptığım sık iğne zaten bir zincirlik bölümdeydi. Hemen onun tepesine batıyorum. Şu şekilde ve kaydırmayla kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir büzüldü. Şöyle gösterebildiğim kadar göstermek istiyorum. Sizinki de bu şekilde ise tamamdır. Şimdi burada hemen bir zincir çekiyorum. Hemen dibine batıyorum, bir sık iğne yapıyorum. Burada eksiltme yapmıyoruz artık. Bir sıra hiç eksiltme arttırma yapmadan her bir sık iğne tepesine batarak sık iğne yapacağız.
Hiç arttırma eksiltme yok. Her bir bakın tek tek tepeleri belli zaten. Her birine tek tek batarak sık iğne yapıyorum sıra sonuna kadar arkadaşlar. Komple başladığım noktaya gelene kadar sık iğnemi yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğne tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Evet. Burada bir zincir çekiyorum ve burada bir sıra daha her bir sık iğne tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Yine az önceki bir önceki sıra gibi tek tek batarak sık iğnelerimi yapıyorum başlangıç noktasına gelene kadar. Bir sıra daha örelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. 2 sıra arttırma eksiltme yapmadan ördük. Şimdi şöyle hemen kafanızı karıştırmadan anlatmaya çalışacağım. Bakın bizim bu karemizde 4 tane köşemiz var. Şöyle göstermek istiyorum, 4 tane. 1, 2, 3 ve 4 tane duvarımız var. Şimdi buraya tutacağımızı takacağımız yerler burası ve arkası. Diğer iki yanda eksiltme yapmıyoruz. Şu ön ve arkada eksiltme yapıyoruz. Şu iki yanda eksiltme yapmadan sık iğnelerimizi yapacağız. Eğer kafanız karışırsa hemen bakın buralara şöyle ayraçlar takabilirsiniz. Bu ön, burada arka tarafımız olsun. Bu benim ayraç taktığım yerlere eksiltme yapacağız. Takmadığım yerlere eksiltme yapmayacağız. Tam köşelerimiz belli zaten. Bakın burası köşemiz, şöyle netleyeyim. Evet. Bakın tam köşemiz zaten belli. Hemen bu köşeden şöyle batıyorum. Hiç kafanızı karıştıracak bir şey yok. Bakın buraya ayraç takmadığım yer. Bu ayraç takmadığım yere köşeye gelene kadar her bir sık iğneye bir tane batacağım. Bakın şöyle tek tek batıyorum ve her bir sık iğneye, bakın şu an köşedeyim ve diğer köşeye gelene kadar her bir sık iğneye tek tek batarak sık iğne yapıyorum. Tam şu köşeye gelene kadar. Evet arkadaşlar, bakın şu köşeden başladım. Şu köşeye kadar geldim. Yani kareyi yaparken bir zincir çektiğimiz bölüme geldim ve hemen oraya bir sık iğne yapıyorum, bir zincirlik bölüme ve bakın ayracı taktığım yere geldim. Bu da karemin bir duvarı, yani köşe köşe. Şurayı eksilterek, az önce nasıl eksiltmiştik? Birine batıyorum, ilmek alıyorum. İkinciye batıyorum, ilmek alıyorum. 3 ilmeği Aynı anda kapatıyorum. Hemen yanındakine batıyorum, ilmek aldım. Onun yanındakine battım, ilmek aldım. 3 ilmeği aynı anda kapattım. Bu şekilde diğer köşeye gelene kadar bu ön ve arka bölümde eksiltme yapacağız. Yanlarda kesinlikle eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Eminim ki anlaşıldı. Ben tekrar tekrar söylüyorum. Bakın şöyle burada ve arkada eksiltme yapıyoruz. Yanlarda eksiltme yapmadan birer tane sık iğneye birer tane yapıyoruz. Ben ilk başlangıç noktama gelene kadar örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramı bitirdim. Ön bölüm, ön bölüm ve yanlar olarak gördüğünüz gibi çantam toplandı. Şimdi askı yerlerimi hazırlayacağım. Bakın ben burada bittim, yani ön kısımda. O yüzden tersten şöyle başlayacağım. Hemen tığımı alıyorum. Burada bir uzatma yapacağız askımızı sarmak için. Şu anda elimde iki tane askım var. Hangisini takacağımı bilmiyorum. İlla birini takacağım. Şöyle bunu saracak şekilde bir buraya sık iğne ile öreceğiz. Evet. Şimdi bakın tam bir zincirlik bölümdeyim. Yani köşedeyim bakın. Tam köşe bölümündeyim. Hemen burada bakıyorum, hemen şöyle bir geriye geliyorum. Bir geri çünkü bir zincirlik bölüm. Evet. Şöyle geriye geldim. Bakın tam bir zincirlik bölümdeyim. Hemen burada sık iğnelerimi yapıyorum diğer köşeye kadar. Kaç tane olduğunu da sayalım. Şöyle tek tek batarak, sayarak tabii ki. Diğer tarafta da aynı sayıyı uygulayacağız tam karşısında. Şöyle tek tek batıyorum ve hemen nereye kadar öreceğiz diyoruz. Bakın diğer köşeye hemen şuradan bakıyorum, anlıyorum köşe olduğunu. Diğer köşenin bir zincirlik bölümüne kadar bu şekilde örüyorum. Her bir sık iğneye tek tek batarak. Evet arkadaşlar, diğer köşeye kadar geldim. Bakın diğer köşenin tepesindeyim. Toplamda 23 tane sık iğnem oldu. Şöyle hemen çeviriyorum. Bakın 23 tane. Bu az önce de söylemiştim. Eksiltme yaptığımız yer ve karşısında çalışma yapacağız. Hemen dönüyorum burada. Bir sık iğne yapıyorum. Ve hemen dibine batıyorum. Ve tek tek her bir sık iğneye bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bunu sapımızı tutacağımızı saracak şekilde uzunlukta yapacağız. Ben böyle git gel yaparak bir arkadan bir önden sık iğnelerimi yapacağım. Daha sonra da şöyle tabii Ördükçe şöyle şunu saracak şekilde ise bırakacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan buraya kadar git gel git gel yaparak örüp hemen dönüyorum. Dönüşte de kaç sıra yaptığımı anlatacağım. Evet arkadaşlar, ben toplamda 9 sıra ördüm. Hemen ölçüde vermek gerekirse şöyle hemen net bir ölçü vermek istiyorum. 5,5 santim örmüşüm arkadaşlar, benim için yeterli. Ben bu askıya karar verdim. Daha böyle güzel duracağını düşündüm. Bakın bu şekilde hemen iç tarafa şöyle hemen dikeceğim bunu. Şöyle çok hoş bir görüntüsü olacak. Hemen burada ipimi uzunca bir keseceğim. Aynı iple dikeceğim çünkü. Şöyle uzunca kestim. Hemen iğnemi geçirmek istiyorum. Şöyle iğnemi geçirdim. Yün iğnesi kullanıyorum. Ve buraya da bir düğüm atmayı unutmuyorum, çözülmesin. Evet. Şöyle sıkıştırdım. Ve hemen şöyle, evet, bu büyük kısım alt kısma gelecek. Şu küçük kısım üst kısma gelecek. Ben astarı da çok sevmedim arkadaşlar. Her an sökebilirim. Biz yine bildiğimizden şaşmayalım. Bakın buralarda açılmalar oldu. Yapıştırdığım halde açılmalar oldu. Dikilmeden olmuyor maalesef. O yüzden ben bunu herhalde çıkaracağım ve normal bir astarla diktireceğim yine terziye mecburen. Yani siz siz olun, böyle hazır astar bilemiyorum. Hani cüzdanlar, diğer çantalar için olabilir ama böyle torba şeklindeki çantalar için uygun değil. Beraberce öğrenmiş olduk. Evet bakın hemen şöyle kıvırdım ve hemen dibinden dikmeye başlıyorum. Hep örme dedik. Evet, tam şöyle bakın bitiş kısmını buluyorum ve hemen bitiş kısmından şöyle tek ilmek şeklinde dikmeye başlayacağım arkadaşlar. Kamera karşısında kolumun arasında kamera olduğu için biraz zorlanıyorum. Tamamını tabii ki gösteremeyeceğim ama eminim ki anlaşıldı. Bu şekilde birer ilmek alarak bakın bir ilmek buradan, bir ilmek buradan, bu şekilde sıra sonuna kadar dikiyorum ve bir tek buradaki askımızı yapmış oluyorum. Buraya da arkadaşlar hemen şöyle göstermek istiyorum.
Bakın bir düğüm atıyorum. Hemen nereden başlıyorum? Bakın köşeyi buluyorum. Hemen köşenin tepesi nerede? Burada arkadaşlar. Buraya hemen sabitliyorum ipimi. Şu artık ipi de hemen arada yürüteceğim. Yine burada karşıda ne yapmıştık arkadaşlar? 23 tane sık iğne yapmıştık. Diğer köşeye gelene kadar, şu köşenin tepesine gelene kadar 23 tane git gel yaparak yine 9 sıra ve yine diğer hemen şeyi bulalım. Diğerini de buraya takıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben saplarımı diktim ve içindeki astarı çıkarıp yeni bir astar taktırdım. Gerçekten çok güzel oldu. Yalnız çıt çıt dikmeyi unutmuş terzim. Onu muhakkak diktireceğim. Çıt çıt veya fermuar diktirebilirsiniz. Şu şekilde çok şık olur diye düşünüyorum. Evet, yine çok beğendiğim çantalardan biri oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.